Az önce demiştiniz ya Kerim Bey, böyle hani Kur'an-ı Kerim Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde e, anarken kendisine böyle Kur'anlar okunsun.
Ha.
Öyle bir haber var burada.
Oku daha güzel işte.
AK Partili belediye Atatürk için mevlüt anonsuna izin vermedi. C H P Vakfı Kebir'de efendim okutacağı mevlüt için anons istedi ama belediye reddetti. Ne diyorsunuz bu habere?
Şimdi bu da ayıp.
Evet.
Bak şimdi Vakfı Kebir Belediyesi'nde Mustafa Kemal Atatürk için mevlid okutacaklarmış.
Evet.
Bu mevlid meselesi de biraz garip biliyorsun değil mi? <laughs>
Neden?
Mevlidin ölüye hiçbir faydası yok.
Niye peki? Şimdi az önce okunsun diyorduk, şimdi niye faydası olmadı?
Dinle dinle.
Buyurun.
Ben okusun dediğim hatim indirirsin dedim. Hatim ayrı, mevlid ayrı. Mevlidin ölüye hiçbir faydası yok.
Nasıl yok Kerim Bey?
Mevlid müna, münacaat.
Ama dua... Hmm.
Yani ne demek? Övgü demek. Peygamberimize övgülü sözler söylüyor. Anlatabildim mi? Ondan sonra mesela Mevlid'de Allah adını zikredelim evvela. Bunun gibi güzel cümleler, süslü cümleler kullanılmış bir e, şey. Osmanlı döneminden kalma bir münacaat.
Evet.
Yani diyor ya, söyleşirken Cebrail ile kelam, yerde refref, önüne verdi selam.
Evet. Evet.
İndiler gökten melekler saf saf, Kabe gibi kıldılar evin tavaf diyor ya.
Evet.
Peygamberimizin doğumu bu da. Anlatabildim mi? Yani bir övgü, münacaat. Ee, şey gibi düşün. Nasıl diyeyim? Şiir gibi düşün.
Evet.
Tamam. Şimdi şiirle <laughs> İhlas-ı Şerif ve Fatiha aynı mı ablacığım?
Evet.
Anladın mı? Ben mevlüt konusunda biraz e, kaygılarım var yani.
Hmm.
Mevlüt'ün pek faydalı olacağına inanmıyorum ölüye, ölene.
İnanmıyorsun.
Ama hatim indirebilir, Kur'an-ı Kerim'den aşırı şerifler okutabilir.
Evet.
Tamam mı? Güzel dualarla yad edilebilir.
Evet.
Ama belediye başkanlığının, yani belediyeden anons etme, et, etmemesi de bana garip geldi.
Evet. Bana da çok.
Yapacak bir şey yok. seksen altı milyon insanın içinde.
Evet.
Tamam mı? Az önce de söyledim. Peygamberi sevmeyen var, Allah'ı sevmeyen var, ateist var, densiz var, dinsiz var. Her şey var abi. Allah Allah. Bu ülkede Atatürk'ü sevmeyen de var. Seven de var. Yapacak bir şey yok. seksen altı milyon.
Evet.
Arada böyle çıkacak bir iki tane aklı evvel. Ne diyeyim ya?
Evet efendim, başka bir haber kaynağında da bu e, haberle ilgili C H P Trabzon Vakfıkebir İlçe Başkanlığı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölüm yıl dönümünde Kur'an okutarak anmak istedi. Bağımsız seçildikten sonra AK Parti'ye katılan Fuat Koçal yönetimindeki Vakfıkebir Belediyesi'ne Atatürk için okutulacak mevlüt anonsu başvurusu yapıldı ancak belediye mevlütlerle ilgili anons yapmıyoruz, mevlütlerle ilgili anons yapmıyoruz diyerek C H P D'nin bu isteğini geri çevirdi.
Şimdi bir de bir şey söyleyeyim. Yani eğer e, Trabzon Vakfı Kebir Belediyesi'nde ya ey halkımız, işte Cuma günü ikindi namazı mütakip Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar için mevlid okutacağız Ulu Cami'de diye bir anons yapmıyorlarsa, yani mevlid anonsu yapmıyorsa, öyle bir karar aldıysa meclisten yapmaz. Ama öyle bir karar yok da yapmıyorum kardeşim dediyse yapacak da bir şey yok yani.